Bir de bu arkadaşımız müsbet milliyet ve menfî milliyet nedir diyor. Altıncı soru, sabrınızı suistimal ettim. Araplar pek millet demezler yani. Onlar milletin yerinde ümmet kelimesini kullanırlar. Vaka bu kelime de Arapçadan gelmiş ve şekliyle de zaten millet, milliyet filan Arapça edasında olduğunu herkes anlıyor. Milliyet meselesini biz mesela Müslüman milletiz. Bunda kullandığımız gibi aynı zamanda Türk milletiyiz diyoruz ve Anadolu milletiyiz de diyoruz, kullanıyoruz. Biraz şumullu görüyoruz bunu. Bir manayla bunu biz ırkçılığın dışında anlıyoruz. Bir manasıyla da milliyetçi dendiği zaman onu ırkçı anlıyoruz. Belki şahsın tutumuna, davranışına ve hareketlerine göre bu hükmü veriyoruz. Bu itibarla da hakkında milliyetçi dediğimiz bazı şahıslar menfî milliyetçi, bazıları da müsbet milliyetçi oluyor. Eğer kelimeyi yerinde tutabilseydik, Müslüman milleti, Müslüman Türk milleti, meseleyi inhiraf ettirmediğimiz gibi inhiraf etmiş kelimelerle de karşınıza çıkmayacaktık. Ama milliyet kelimesi bazen de ırkçılık manasında, ırkçılık hesabına kullanıldığı için menfi ve müsbet kayıtlarıyla meseleyi tavzih zarureti hasıl oluyor. Müsbet milliyetçilik, milletini itiraf edecek. Bu Anadolu'da yaşayan milletler, çeşitli akvamın uğrağı olan Anadolu'da yaşayan milletler, hakiki milliyetleri pek belli olmamakla beraber Türk milletidir. Daha evvel Hattiler var, Hititler var, Etiler var. Sonraki devirlerde Selçuklar var, Osmanlılar var, şimdi de kimler var bilmiyorum. Böyle muhtelif akvamın tebelbül edip durduğu bir cemaat içinde saf milliyetçiliği, safkan milliyetçiliği bulmak çok zor. Öyleyse mantık bakımından esasen bir ırkçılık meselesi kabul edilemez. Müsbet milliyetçilik, kendi milliyetini, ben Türk milletiyim normal, bunu ifade malum ilam olur, hasılı tahsil. Ama ben millet olarak her şeyimi Müslümanlığa borçluyum. Mazideki mefahirimi Müslümanlığa borçluyum.
10-11 asır evvel ecdadım benim çadırı terk etti, 1000 çadır birden Müslüman oldu. Gönül dolusu imanla İslamiyet'e inkiyat etti. O kadar gönülden bağlandılar ki yeni bir tarihçinin dediği gibi, Türkler jeopolitik Müslüman olmuşlardır, maksatları budur. Yani İslam alemi üzerinde hükümran olsunlar diye. Yani Türk milleti münafık millettir diyor. Türkçülük hesabına tarih yazıyor. Hayır. Bu millet mütedeyyindir, nifaktan fersah fersah uzaktır ve Müslüman olurken de samimi Müslüman olmuştur. El-Kaim karşısında Tuğrul Bey'in inkiyat edip, hilafetin bekçiliği yapacağı vazifesini üzerine alması ve halifeye senin arkandayım demesi, seni korumaya amadeyim demesi, gönlünden İslam'a bağlılığın ifadesidir. Bu Alparslan'ın amcasıdır. O günden beri de bu millet Müslüman milletidir. Çil çil kubbeleri Müslümanlık adınadır. Mesela Türklük adına yapılmış bir şey yok. Öyle mezcolmuş ki kabili tefrik değil. Türk Müslüman olmuş, cami yapmış. Cami niçin yapılır? Burada kımız içmek için değil, Allah'a ibadet etmek için yapılmış. Minareler Allahu Ekber demek için yapılmış. Binaenaleyh mazideki bütün mefaili Müslümanlık hesabına geçmiş. Hakkında öyle bir defter tutulmuş ki kendi kaçsa bile Mahkeme-i Kübra'da Türk'ün mazisine ait defterin önüne getirdiklerinde her sayfanın, her satırın başında Müslüman, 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 Müslüman yazılı olduğu görülecektir. İşte bu yönüyle alıyor, bağrımıza basıyor ve sine açıyor. Elhamdülillah 9 asırdan beri dini mübini İslam'a hizmet etmiş Müslüman Türk milleti diyor ve bu anlayışa müsbet milliyetçilik diyoruz. Bir başkası da yapabilir bunu. Müslüman Arap milleti, Müslüman Emevi milleti, Müslüman Ekrat milleti, onlar da olabilirler. Böyle demede hiçbir beis yoktur. Menfisine gelince, Müslüman olmadan da Türk'ün şerefi, onuru vardır. Müslümanlık ona pek de bir şey kazandırmamıştır. Zaten hakikaten mazisi iftiharla doludur. O kurduğu umranı, medeniyeti kendi ruhi hamulesiyle kurmuştur. Binaenaleyh ben şayet kendi ırkımdan olan birisiyle dinsiz dahi olsa karşı karşıya kalsam, onu daima bir Müslümana tercih ederim çünkü benim ırkımdandır. Bu şekildeki bir anlayışa da biz ırkçılık manasına menfi milliyetçilik diyoruz. Ve bunu da bir kanser sayıyoruz. Avrupa kafir zalimlerinin içimize attığına inanıyoruz. Her fitnenin kökünde bir Yahudi olduğu gibi bu meselenin kökünde de Durkheim ismindeki bir Yahudi'yi görüyoruz. Ve sonra Türkiye'de esasen Türk'te olmayan bir şaşkın tarafından Türkçülüğün esasları şeklinde sokulup bu milletin içine atıldığını biliyoruz. Bu da fazla biraz izah oldu ama kusura bakmayın.